Peygamberimizin kabri nerededir?
Sağ olun. Peygamber bilmiyorum abi. Benim o konularla alakam yok çok.
Peygamberimizin kabri nerededir? Peygamberimizin kabri nerededir?
Medine. Mekke'de.
Kabe'de.
Neresi?
Mekke'de.
Peygamberimizin kabri nerededir?
<laughs> Bilemiyorum.
Medine'dedir.
Peygamberimizin kabri nerededir?
Vallahi hiç bilmiyorum ki. 1400 sene önce olan bir olay, ben ne bileyim kabrini. Ben Müslümanım. Allah'a inanırım. Peygambere ne görmüşüm ne bir şey. Ne bileyim.
Peygamberimizin kabri nerede bulunur?
Mekke-i Münevver'de.
Peygamberimizin kabri nerede bulunur?
Ben onu cevaplayamayacağım.
Medine'de.
Aa, tam da adamına sordunuz ha. Şimdi heyecanlandım. Kabri Medine'dedir.
Mekke'de veya Medine, Mekke'de olması lazım. Bunu herkes biliyor. Ta ilkokul yıllarında öğrendik.
Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere'de.
Peygamberimizin kabri nerede bulunur?
Bilmiyorum abi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Peygamberimizin kabri nerededir?
Medine'de.
Medine'de.
Medine'de. Mekke. Mekke'de bulunur.
Peygamberimizin kabri nerede bulunur?
Biliyordum ama unuttum.
Mekke'de.
Mekke'de bunu biliyorum.
Siz biliyor musunuz?
Mekke'de biliyorum.
Medine'de Mescid-i Nebevi olması lazım.
Ben karıştım ben.
Medine-i Münevvere'dir, kutlu şehirdir. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.